Üniversite imtihanları için İstanbul'a geldim. Yani hafta içi çalışıp hafta sonunda dershaneye gidecektim. Bir fotoğrafçıda çok kısa süre bir çıraklık dönemi yaşadım. Oradan hemen akabinde Milliyet'in fotoğraf servisine girdim ve Milliyet'in fotoğraf servisinin 90 senesinde foto muhabirliğinin yaşadıkları beni çok heyecanlandırdı. Böyle olayların içine girmesi, o anı tespit etmeleri, böyle çok böyle adrenalin yüksek işlerden geliyorlardı. Ve o dönem Mimar Sinan'ın varlığını hissettim. Mimar Sinan fotoğraf bölümünden okuyan arkadaşlar vardı Milliyet'te. Ben de hedefimi direkt Mimar Sinan fotoğraf bölümüne doğru çevirdim. Bir sene Milliyet'te çalıştıktan sonra fotoğraf servisinde ayrıldım. İşte 92'de üniversiteye girdim. Sonra tekrar 92'nin sonunda Milliyet'e döndüm ve 92'nin sonundan bugüne kadar hala Milliyet'le olan <laughs> yolculuğum bir şekilde devam ediyor. Ama başlangıcı çok kısa süre bir stüdyo ve sonra Milliyet Fotoğraf Servisi öyle başladı. Yani ondan önce çok fotoğrafla ilgili bir şeyim yoktu açıkçası. Sadece böyle teleobjektifler, böyle o filmlerde görülen sahnelerde hani çok merakım vardı ama o kadar da ileriye gidecek bir işim yoktu açıkçası. Öyle başladı ve çok uzun bir yolculuk, aralıksız bir yolculuğa dönüştü, öyle söyleyeyim. Ya aslında fotoğrafçı sadece böyle deklanşöre basmakla bittiğini zannetmiyorum. Aslında insanın geçmişiyle de alakalı şeyler. Benim fotoğraflarım, bugün fotoğraflarımı böyle alıp bir analizini yapsalar muhtemelen benim kişiliğim, karakterimle ilgili de bir sürü ipucuna ulaşabilirler. Ben de bazı insanların fotoğraflarından onun kişiliğini analiz etmeye çalışıyorum zaten. Dolayısıyla da bir insan tabii ki fotoğraf çekerek öğrenilebilen bir şey. İnsan kendini geliştirebilir, reflekslerini geliştirebilir. Mesela ilk dönemlerde gazetede fotoğraf çekerken Ercan yavaş çekiyor diyorlardı. Çünkü evet ışığı güzel olsun, işte açısı güzel olsun diye. Sonra gazetede bu işin çok iyi olmadığını düşünüp saniyelerle yarıştığımı ve çok hızlı olmam gerektiğini düşündüm. Ve dolayısıyla da benim genelde makine omzumda ve benim makinem tetikte durur. Dolayısıyla çok hızlı olmam gerektiğini, yani zamanla ilgili bir şey olduğunu onu tecrübe ederek öğrendim. Ve dolayısıyla da bundan sonra da böyle hani nerede ne olacağını anında hissedecek reflekslerim oluyor. Dolayısıyla da fotoğraf evet insanın içinde biraz yetenek olabilir. Bazı insanlarda olabilir, bazıları geliştirebilir. Ama benimki şey sanki hani böyle benim dünya görüşümle alakalı paralel bir şekilde aynı zamanda da çok çalışmamla alakalı da olabilir yani bir fotoğrafçı gözü olarak.
Çok fotoğraf çekiyorum. Yani benimkinin biraz tutkunun ötesinde bir şey. Yani çok inanılmaz bir şekilde yani bütün hobilerim, bütün <laughs> işim gücüm fotoğraf çekmek. Dolayısıyla da farklı alanlarda da fotoğraf çekerek kendimi sürekli beslemeye çalışıyorum. Kendime göre bir şeylerim var. Hani çünkü ben bir görsel tanıklık yapmaya çalışıyorum. Bir şeyleri belgelemeye çalışıyorum. Gelecek yüzyıllarda özellikle benim gibi fotoğrafçıların, foto muhabirlerin çektiği fotoğrafların arkeolojik kazı alanı olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla bu yaşadığım dönemi belgelemekle de kendimi sorumlu hissediyorum. Bunu sadece bir haber fotoğrafçısı Ercan Arslan olarak değil, haber fotoğrafçısı, İstanbul fotoğrafçısı, sokak fotoğrafçısı, portre fotoğrafçısı, spor çeken, işte farklı hayatın farklı alanlarında, farklı işlerde, farklı noktalarda fotoğraf çeken bir Ercan Arslan'a dönüştürmeye çalışıyorum. Çünkü bu sadece benim sorumluluğum değil. O kadar kıymetli bir alan olduğunu düşünüyorum ki bunu eğer bu ülkenin önde gelenleri bu işin önemini kavrayabilse bizim gibi insanların çok daha önemli bir alanda yerlerinin olması gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla da beni hep böyle bu farklı alanlarda çalışmış olmak hem kendimi geliştirmek anlamında çok faydasını gördüm. Hem de bunlara sahip olmak konusunda çok iyi şeyler yaptığımı düşünüyorum. Çünkü bu yaptığım şeylerde, çektiğim fotoğraflarda ben sadece anı yakalamamaya başladım. Aynı zamanda tanıklık yapmaya, o değişimi dönüşümü de görmeye başladım. Dolayısıyla da hani bugün var olan otobüsler, işte ne bileyim yollar, at arabaları, İstanbul'da işte daha düne kadar var olup bugün olmayan şeyleri bir şekilde fotoğrafla kayıt altına almaya çalışıyorum. Hani ustamız Ara Güler'in dediği gibi yani biz tarihi fotoğraf makinesiyle zapt eden kişileriz diye. O bizim için önemli bir şey, cümle. Aynı şeyi ben de hissediyorum. Dolayısıyla da fotoğraflarımla bu ülkenin görsel belleğinde kendi çapımda bir şeyleri doldurmaya çalışıyorum. Çünkü onlar benim fotoğraflarım değil. Gelecekte bu insanların, bu işte bizim çocuklarımızın, onların çocuklarının görsel hafızasında önemli bir boşluğu dolduracağını düşünüyorum. O yüzden biraz daha çok çalışıyorum ve bu kendimi de o konuda eğitiyorum, öyle söyleyeyim. Ben böyle portreler, sanatçılar falan çekmeye gittiğimde de ya oramı buramı biraz inceltir misin diyorum. Ben genelde çekerken çözmeye çalışıyorum. Bütün fotoğraflarımda yani mekanı, zamanı kontrol etmeye çalışıyorum. Yani çekerken işi çözmeye çalışıyorum. İçinde biraz amatörlükler olması beni rahatsız etmiyor. Biraz işin içinde amatörlüklerin var olması da onun doğallığını gerektiriyor. Ben mesela Kusursuz bir fotoğraf gördüğümde dehşete düşerim. Yani hiç sevmediğim şeydir. Yani hiçbir zaman hayat o kadar kusursuz değil. Bu fotoğraf nasıl kusursuz? O yüzden böyle kusursuz fotoğrafları gördüğüm zaman onları biraz şey gibi, hani kartpostal gibi düşünüp aslında kenara bırakıyorum. Fotoğraflarıma müdahale etmiyorum. Yani Photoshop olarak müdahale etmiyorum. Çektiğim fotoğrafları evet yani böyle çok işte orasını burasını kesip kadrajını yapıyorum. Bu zaten yani objektifimi değiştirmişim ama bilgisayarda bunu düzeltmişim gibi de algılanabilir. Çünkü foto muhabirinin, özellikle belgesel fotoğrafçıların, madem bu ülkenin ya da madem insanların hafızasına doğru bir şey kaydetmeye çalışıyorlarsa buna müdahale etme haklarının olduğunu düşünmüyorum. Yani benim tanıdığım Türkiye'de mesela bir sürü belgesel, yurt dışında da var. Benim şahitliğimde müdahale ettiklerini gördüm. Yani işte böyle ipe sapa gelir müdahaleler değil. Bunun doğru olduğunu düşünmüyorum. Dolayısıyla da neyse öyle kalması gerektiğini düşünüyorum. Ben fotoğraflarımın hala mesela hiç müdahale, işte mesela atıyorum gezi olaylarında çektiğim fotoğraflarım dosyalar halinde duruyor. Yani bir gün işte bir proje olacak ve ben ondan sonra fotoğrafları edit etmeye başlayacağım. Ondan sonra seçmeye başlayacağım. Sadece bugün çektiğim fotoğraflardan bu iki tanesini Instagram'da paylaşayım. Daha bunlar dursun orada. İşte RAW'ları da işte JPEG'leri de köşede dursun. Ben lazım olunca konu hikaye geldiği zaman öyle tekrar bir müdahale etmem gerekirse ederim. Ama dediğim gibi Henri Cartier-Bresson çok güzel bir sözü var. Diyor ki ben çok iyi bir avcı olabilirim ama çok iyi bir aşçı değilim. Yani ben de açıkçası çok iyi bir <laughs> aşçı değilim. Ya benim için önce insan gelir. Yani benim en güzel fotoğraflarım çekmediğim, çekemediğim <laughs> fotoğraflarım. Yani o insana acaba ayıp olur, yanlış olur diye çekmediğim fotoğraflarım. Ya da görüyorum çok güzel ama acaba ayıp olur mu şimdi falan diye. Bir fotoğrafın hani biz gazetelerde şey diye söylenir. Yani bir fotoğrafın üzerinde 4 hak sahibi var. Yani fotoğrafı çeken kişi ben, işte fotoğrafın içindeki özne, işte editör, işte onu okuyacak kişi. Dolayısıyla herkesin bir hakkı var. Ama okuyucunun, öznenin hakkı daha çok çünkü. Fotoğrafın içinde o var. Bu hak ihlalleri olduğunda biraz sorun olmaya başlıyor. Ben bu konularda açıkçası etik kuralların gelecekte Türk fotoğrafçılarının, tüm fotoğrafçıların başını ağrıtacak önemli sorunlardan biri olacağını düşünüyorum. Çünkü bugün yarışma fotoğraf çekiyoruz diye bir sürü insanların fotoğrafını çekip izinsiz bir şekilde yarışmalara gönderip bunlardan para kazanmanın sonra başına bela olacağını insanlar zaman içinde anlayacaklar. Ben genelde böyle iletişim kurmayı severim. Yani sokağın dilini iyi çözdüm. Yani dolayısıyla insanlarla iletişim kurarım. Sorarım, izin isterim. Yani özellikle sokak fotoğrafları çektiğimde.
Ama böyle 1 Mayıs'a gittiğinde ya da işte önemli bir haber fotoğrafçılığı çektiğinde insanlara diyemiyorsun. Yani Toma'ya biraz suyu bu tarafa ya da arkadaşlar şu taraftakine biraz daha müdahale eder misiniz deyip çekme. Orada anı yakalamaya çalışıyorsunuz. Olayı anlatacak en kritik ana tanıklık etmeye çalışıyorsunuz. Çünkü biz o anı yakalamaya çalışıyoruz. Ama sokak fotoğrafçılığında ya da sokakta fotoğraf çekildiğinde bu etik konusu çok önemli. Yani gelecekte mahkeme salonlarında insanların bu tür sorunlarla karşı karşıya kaldığı duruşmaların yoğun olacağını düşünüyorum. Hem böyle bizim işte fotoğraflarımızın başkalarının kullanması, aynı zamanda bizim başkalarını izinsiz çekip işte bir şekilde bir yerde kullanmamızın bize sorun çıkaracağını düşünüyorum. Bu Avrupa'da biraz daha daha sıkı tedbirleri olan bir şey ama doğuya gittikçe biraz daha gevşek bu işler. Mesela çocuk fotoğrafları çekmek çok riskli. Hele bu dönemde daha da riskli. Yani çocuk beni çek dese bile o çocuğun izin verme yetkisi de yok. Dolayısıyla çocuğun fotoğrafı çektim, işte şeker verdim, çektim falan, bu tür şeylerden uzak durmak lazım. Çocuk evet bazen işte hepimiz nefsimize yenik düşüyoruz, çekiyoruz bazen. Ben bu tür fotoğraflar çektiğimde mutlaka altında onore edici bir şey olması gerekiyor. Yani yazıyla bunun desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani farklı bir amaç için kullanılmasına çok hani karşıyım. Bazen hani kullanmıyorsun. Çünkü bu türden hani fotoğraflar çektiğinde zaman aşımına bırakmakta fayda var. Yani ben her fotoğrafın bir olgunlaşma süreci <laughs> olduğunu düşünüyorum. Böyle bu 20-25 sene falan olabilir minimum. Bu 25 sene sonra bazı şeyler değişiyor çünkü. Düşünceleri değişiyor. Hayatı, işte yaşam şartları değişiyor. Dolayısıyla o değiştiğinde bazı şeyler daha farklı yorumlanabilir. Yani sıcağı sıcağına bir şeyleri paylaşmak ya da kullanmak daha riskli olabilir yani. Ya ben çocukları çok önemsiyorum. Yani benim işte hem Mimar Sinan'da hem Yıldız'da aşağı yukarı 20 seneye yaklaştı ve basın fotoğrafları dersi veriyorum. İşte Medya Akademisi'nde ders veriyorum. İşte Turing'de dersler veriyorum. Yani hem temel fotoğraf eğitimi veriyorum hem basın fotoğrafı dersleri veriyorum. Farklı üniversitelere de gidiyorum. Ama çocuklar benim için ayrı yerde duruyor. Ve çocukları bir şekilde yaşadıkları şehri göstermeye çalışıyorum. Yani yaşadıkları şehri iletişim kurmayı, yaşadıkları şehire yabancı olmasınlar diye. Önce Can'ın yaşındaki arkadaşlarla aldım ki hani Can'la birlikte şey olsun, hani iletişim kursunlar. Hani kendi işte arkada Nihal'in oğlu, Cüneyt'in oğlu, böyle kendi çevremdeki Bilge'nin oğlu, böyle bir grupla başladık. Sonra çok güzel oldu. Farklı İstanbul rotaları yaptık. O çocukları İletişim kurmayı, yani bir esnafla nasıl tanışılırsın, nasıl izin istersin, nasıl fotoğraf çekersin, fotoğraf çekmeyle bakmakla görmek arasındaki fark nedir, onları onu hissettirmeye çalıştım. Böyle bazı arkadaşları davet ediyorum. Mesela biliyorum çocuğu var 12-13 yaşlarında. Diyorum ki ben işte fotoğraf turu yapacağım. Gelir misin diyorum. Diyor ki ne kadar? Diyorum ki ben güler yüz alıyorum, <laughs> para almıyorum. Yani parayla yapmıyoruz. Herkes kendi cebinden veriyor. Benim sadece görevim bu çocukları bu işi sevdirmek. Ve ben onların abisi olmak istiyorum. Yani bu işi sevdiren bir abileri. İşte Ercan abi bize öğretti, Ercan abi bize söyledi. Bak biz böyle iletişim kurmayı. Çünkü o çocukların anılarında büyüdükleri zaman unutamayacakları bir yerde olacağını düşünüyorum. Bunu inşallah devam ettirmek istiyorum. Yani çocuklarla İstanbul rotaları yapıp onlara İstanbul'u, yaşadıkları şehri, dünyanın en güzel şehri, bu kadar güzel bir şehir yok ve bu şehrin kıymetini bilsinler, korusunlar, ileride bu ülkede görev aldıklarında, sorumluluk aldıklarında bu şehri bir şekilde daha iyi yerlere taşısınlar diye. Ben aslında görevimi yapıyorum. Yaptığım hiçbir işte, öğrencilerimle, bu çocuklarla ilgili yaptığım iş benim için ekstra bir iş değil. İnsan olarak sorumluluğum, insan olarak görevim. Dolayısıyla ben öğrencilerime de bunu yapmaya çalışıyorum. Çünkü onlara da onu hissettirmeye çalışıyorum. Yani ben size yapıyorum, siz de başkalarına yapacaksınız. Ve böyle iyilik iyiliği tetikliye tetikliye bir şey kurmaya çalışıyoruz. Bir kere tabii ki biz iletişimciyiz. Yani biz gazeteciyiz, biz foto muhabiriyiz. Biz yaşadığımız dönemi tanıklığını yapıyorsak yani geleceğe bir şeyler anlatmak, insanlara bir şey anlatmak, orada olmayanlara bir şey söylemek istiyoruz. Yani insanların dikkatini bir konuya çekmek istiyoruz. Dolayısıyla benim birinci görevim, benim için iyi bir fotoğraf demek iletişim kuran bir fotoğraftır. Yani birine bir şey anlatan, baktığı zaman kendinden bir şey bulan ya da bir şey algılayan. Çünkü biz televizyon gibi değiliz. Yani anında ses, gürültü, patırtı, radyo gibi de bunları da yapamıyoruz. Tek karede bir şey anlatmaya çalışıyoruz. Yani fotoğrafın evrensel dili varsa demek ki çok iyi bir dil var ve bu dili çok iyi kullanmak lazım. Benim için yani önceliğim fotoğrafın bir şey anlatmış olması lazım. Yani iletişim kurması gerekir. Eğer fotoğraf iletişim kurmuyorsa benim için eksiktir. Yani bir uzvu eksik gibi de düşünebilirsin. Fotoğrafın içerik olarak güçlü olması, devamında estetik kaygıların olması, teknik özelliklerin de iyi olması bir fotoğrafı bir şekilde bir yere taşımak için, geleceğe de taşımak için önemli bir işaret. Ben işte biraz kontrastlıkları, biraz işte katmanları, hani fotoğrafta o mimikleri, o böyle hani tam böyle kritik anları, karar anlarını çok şey yapmaya çalışıyorum. Özel anları yakalamaya çalışıyorum. Daha çok mesela kendi çektiğim değil, mesela benim düşünemediğim fotoğrafları, çekilmiş fotoğrafları daha çok beğenirim. Mesela bunu ben nasıl düşünemedim diye. Ben çekiyorsam herkes çekebilir diye de bakıyorum.
Ben oldum demek çok tehlikeli bir şey. Çünkü eğer ben oldum dersen bitmişsindir <laughs> zaten, geçmiş olsun. Çünkü bu iş öyle bir şey değil. Bu iş sürekli kendini geliştiren bir şey. Ben hiç oldum demedim. Bana fotoğrafın çok güzel çok güzel olmuş dediklerinde daha iyisi olabilirdi diye söylüyorum. Bu işin sonu yok. Yani bu iş gerçekten daha iyisi mümkün. Daha iyisini çekmek de mümkün. Bugün mesela böyle 1900'ler, işte 1920'ler, 50'lerde çekilmiş fotoğrafları görüyorum. Acaba ben mesela o dönem olsaydım neler çekerdim diye. Peki onlar onu çekmiş, benim bugün neyi çekip 2050'ye 2100'e bırakmam gerekiyor diye düşündüğüm şeyler var. Onlara daha çok saldırıyorum. Mesela işte bunun gidip spor karşılaşmalarında işte otobüs camı kıran taraftar, tribünde kadın taraftar çekiyorum. Yani ondan sonra İstanbul'un ritüellerini çekiyorum. Anadolu'yu dolaşıp fotoğraf çekiyorum. Şehrin kültürünü özellikle değişime, dönüşüme meyilli, yani işte eski trenleri, işte dediğim gibi faytonların fotoğraflarını. Bunları böyle çekip gerçekten birilerinin sahip olmayacağını düşünüyorum. Birilerinin mutlaka bunları görmesi gerektiğini. Çünkü bugün çekilen, yaşanan hikayelerin çoğunun görsel bir tanıklığı, bir paralelinde bir fotoğrafın olmayacağını, çoğu insan bunları yaşamayacağını ve bu dijitalleşmeyle birlikte bunların çoğunun çöp olacağını düşünüyorum. Türkiye'de önemli bir müze falan yok yani. Hani böyle bir fotoğraf arşivi yok. Amerika'da mesela Gorbis'in yaptığı bir şirket var. Bütün Amerikalı fotoğrafçıların işlerini toplayıp bir tuz deposunda muhafaza ediyorlar. Ben aile albümlerinin çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Özellikle Anadolu'da. Ben bütün o yerel yöneticilerin, işte ne bileyim belediyelerin, ajansların falan bu konuya biraz daha ağırlık verip herkes kendi şehrinin fotoğraflarını bir şekilde bir yere toplayıp bunları taratıp muhafaza etmeleri gerektiğini, çünkü geleceklerde insanlara burada insanların nasıl yaşadığını, nasıl giyindiğini, nasıl eğlendiğini, düğünlerinin, bayramlarının nasıl olduğunu bir şekilde sadece ve sadece fotoğrafla anlatabiliriz. Başka da bir görselimiz yok. Arşiv işi ne kadar kıymetli. Bunu bugüne kadar yapmamış oldukları için bu sıkıntıyı yaşıyoruz. Bu sistem kurulmuş olsaydı biz bu sisteme sadece entegre olacaktık. Ama olamıyoruz çünkü var olan bir sistem çalışmıyor. Benim fotoğraflarımda ben çektikten sonra artık benim olmaktan çıkıyor bu ülkenin görsel bir belleği. Yani Ara Güler'i burada yine örnek olarak vereyim. Ara Güler'in hani fotoğrafları bu ülkenin görsel belleği. Bugün çocuklar, gelecek kuşaklar ona çok minnet duyacaklar. Çünkü onun fotoğrafları Türkiye'de önemli bir alanın, önemli bir hafıza boşluğunu dolduruyor. Ara Güler bizim milli mirasımız. Demek ki fotoğrafçılar milli miras olabilir. Bunu onunla başladık. İnşallah <laughs> devamı gelir diye söyleyeyim.
Teknoloji konusunda ben alet edevatların bir araç olduğunu düşünüyorum. Yani dolayısıyla da benim sadece fikirlerimi, düşüncelerimi, gördüklerimi kaydetmeye yarayan bir araç olarak görüyorum. Yoksa ben makineye çok bir anlam yüklemiyorum açıkçası. Yani işte kibrit kutusuyla da fotoğraf çekiyorsun, konserve kutusuyla da çekiyorsun. Çoğu insanın böyle yatıp kalkıp sürekli makine, sürekli objektif konuşan insanlarda hakikaten gına geliyor. Çünkü yani Henri Cartier-Bresson'da 50 milimetre ile dolaşıyor. Yani fotoğraf çekecek insan bir şekilde o objektifle de o işi yapabilir. Bizi gazeteci olarak mecburen takip etmemiz gerekiyor. Eski ustaların 20 sene önce kontak kapattığını düşünürsem benim kontak kapatmadan devam etmem gerekiyor. Yani Ara Güler'in dediği gibi foto muhabiri deklanşör sesiyle yaşayacaksa benim o sesi her sene farklı bir her dönem o sesi benim de duymam gerekiyor. Yoksa 20 sene önce kapatıp işte ben bu dijitali tanımam, bilmem, dijitali de kabul etmiyorum. Eskiden mesela dijitalci misin, analogçu musun diye tartışmalar olurdu. Şimdi kimse o tartışmaya girmiyor. Böyle bir cesareti de yok. Benim mesela <laughs> öyle analogçu öğrenciler çıkıyor bazen, böyle cins diyorum ben onlara. Tamam olabilir, olabilir. Ya manyak mısınız, ondan olur mu ya? <laughs> Yani tabii ki çekebilirsin ama dijital başka bir şey. Yani senin hikayen önemli. Anlatmak istediğin olay önemli. Neyi anlatmak istiyorsun? Neyi söylemek istiyorsun? Sözün nedir? Derdin nedir? İstiyorsan kulağından çek, istiyorsan kapakla çek, istiyorsan kutuyla çek, neyle çekersen çek. Hangi sergide adamı hangi makineyle çektin dediğinde ayıplıyorlar insanları. Ne makinesi, ne objektif, sen benim ne çektiğime bak. Bence insanların işlerine bakmak lazım. Çektiği fotoğraflara bakmak lazım. Anlattığı hikayelere bakmak lazım. Gerçekten benim fotoğraflarım gelecekte de insanlar bakıp bir şey algılayacaklarsa, anlayacaklarsa ben görevimi yapmış sayacağım kendimi. Yok, anlamayacaklarsa, bu ne diyeceklerse, ya bunu zaten bizim çocuk da çekiyor, yapıyor diyorsa öyle. Ben klasik bir adamım. Geleneksel fotoğraf kültüründen geliyorum. Sabit Kalfagil'in öğrencisiyim, Ara Güler'in öğrencisiyim. Dolayısıyla da ben klasik anlamda, yani klasik giymeyi de severim, klasik fotoğraf çekmeyi de severim. Benim işim Magnum'un o geleneksel çizgisinde devam etmek. Çünkü bunların gelecekte daha çok önemli iş yapacağını düşünüyorum. Çünkü teknolojiyle üretilen fotoğrafların zamana yenik düşeceğini de düşünüyorum. Evet, benim fotoğraflarım gelecekte insanlar bakıp bir şey öğrensinler, görsünler. Eğer gerçekten bir şey algılarlarsa işte o zaman ben bir foto muhabiri olarak görevimi yapmış sayacağım kendime. Söyledim, yani ben fotoğrafın sınırlarını zorlamaya çalışıyorum. Yani bunu eğitim vererek, işte ne bileyim televizyon projesi yaparak, işte sergiler açarak. Dolayısıyla da bu işten benim hobim, hayatım, her şeyim neredeyse bu işi şey yapmış durumda. Fotoğrafın içinde var olan bir şey.
Kendim biraz İstanbul fotoğrafçısı olarak görmek istiyorum. İnşallah ileride daha çok adım İstanbul fotoğrafçısı olarak çıksın istiyorum. Yani Ara Güler İstanbul'un gözüydü. Yani bir gözü de, yeni bir gözü de ben olmak istiyorum ve o yüzden İstanbul'u çok fotoğraflıyorum. Yazını, kışını, farklı atmosferlerini, ritüellerini fotoğraflıyorum. Dolayısıyla da dünyanın en güzel şehri İstanbul'un bir fotoğrafçısı olarak, yani İstanbul'un görsel hafızasına katkıda bulunmak benim için öncelikli görev. Dolayısıyla da başka bir yere gitmek, başka bir yerde zaman kaybetmek yerine İstanbul'da fotoğrafın peşinde olmayı çok istiyorum. Ve o yüzden İstanbul'da, yani ışığın güzel olduğu her daim sokakta olmak istiyorum, öyle söyleyeyim.